bin dokuz yüz yetmiş iki yılında cam sektöründe faaliyete başlayan grubumuz, Sancaktepe'deki yeni fabrikasına iki bin sekiz yılında taşındı. on beş bin metrekare kapalı alanda son teknolojiyi kullanarak ısıcam üretimi ve cam işleme alanlarında uzmanlaştık. Yurt içi ve yurt dışı satışlarımızı her yıl arttırmayı başardık. Yılda bir milyon iki yüz bin metrekare ısıcam üretimi, altı yüz bin metrekare cam işleme ve altı bin beş yüz ton toptan cam satışı kapasitesine sahip olan fabrikamızda yıllık dört yüz bin metrekare ısıcam üretimi, iki yüz bin metrekare cam işleme ve iki bin ton toptan cam satışı yapıyoruz. Her biri alanında lider konumda olan firmalarla işbirliği yaparak büyümeye devam ediyor, altı kıtaya ihracat yapıyoruz. on dört araçlık filomuz, üstün teknolojiyle kurulmuş olan makine parkurumuz, kusursuz hizmet anlayışımız ve yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle çalışan ekibimizle iş güvenliği ve çevre bilincini öncelikli ilkelerimiz olarak belirledik. Yenilenebilir enerji alanı ve inşaat sektöründe yatırımlarımız artarak devam ediyor. Yurt içi ve yurt dışında prestijli konut, alışveriş merkezi, otel ve inşaat projelerinde çözüm ortaklarımızla birlikte nitelikli üretimler gerçekleştiriyoruz. Rekabetçi yapımız, profesyonel ekibimiz ve yenilikçi yönetim anlayışımızla kısa sürede sektörde hızlı bir gelişim gösterdik. Kalitemizi I S O dokuz bin bir belgemizle taçlandırdık. Tüm üretimlerimizi C E standartlarına göre yapıyoruz. Konusuna hakim yüz kırk çalışanımız ve sürekli gelişim felsefemizle üretim standartlarımızı daha da yukarı taşıyoruz. YakutCam olarak küreselleşen yeni dünyada kaliteden ödün vermeden yenilikçi bir bakış açısıyla yarınlara ve daha büyük başarılara doğru ilerliyoruz. Bu yolda yanımızda olan tüm çözüm ortaklarımız ve çalışanlarımıza gönülden teşekkür ederiz.